Arkadaşlar bakın şimdi bu dev gemi yapacağız. Türkan teyzem de burada. Merhaba diyebilirsin.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz?
Onunla bir tane minişlerle video çekmiştik.
Evet. Ay çok güzel olacak videomuz.
Böyle boncuk dev gibi bir gemi yapacağız. En fazla bu kadar olabiliyor.
Evet.
Arkadaşlar yani Boncuk Kitiy TV deniz yolları. <laughs> Neyse bir de denizimiz var şurada. Yani arkadaşlar böyle bir deniz. Arkadaşlar evet bir de böyle bir tane uçağımız var. Çok iyi uçuyor bu.
Uçağımız var.
Aa, yüzümü gösterdim yalnız. Neyse. <laughs> Evet.
O kadar da bir şey olmaz.
Böyle uçuyor. Çok güzel uçuyor arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar şöyle gemilerimiz var. İki tane küçük gemilerimiz.
Gel yavrum yanıma.
Evet arkadaşlar şimdi yapacağız ama ben bir malzemeyi eksik yapmışım.
Ben mi burada?
O malzemeyi getirip geliyorum.
Ay.
Ay pardon. Ay nerede bu malzeme?
Semoş yanıma gel.
Yok hayır, ben gözükmüyorum.
İnşallah burada.
Böyle kafanı çevirirsin Semoş, gel. Burada tek mi durayım?
Evet.
Gelemem.
Arkadaşlar bir saniye getireceğimi unutmuşum.
Aa, ben mi çıkayım böyle hep?
<laughs>
Hı?
Neyse. Dur dondurayım ben. Asmış gittiğine göre.
Evet arkadaşlar bunlar var. Şöyle. Ben mor ile başka bir renk yapacağım ama mor kesildiği için yapamayacağım. Şöyle iki tane karton kullanacağım. Şöyle tam kağıttan sayılmaz ama. Neyse şu moru alayım. Şu mor ile bu moru birleştirsek. Arkadaşlar bunlar çok kıvrılmış. Bant gerek. Şurada bantımız var. Arkadaşlar şimdi Türkan teyze bunu böyle tutar mısın şu uçlarına?
Tutarım.
Evet. Teşekkürler. Şimdi evet arkadaşlar. Şöyle bunları katlanmış sayıyoruz böyle.
Hı.
Ama bantlasak daha iyi. Ben onu bantlayıp geliyorum. Bir saniye, zor bantlanıyordu arkadaşlar.
Sen de buradan tut.
Evet arkadaşlar böyle şuradan bantladık.
Hı.
Şimdi katlamayla başlayalım.
Gel otur yanıma.
Şöyle yarıdan katlayacağız.
Ben de biraz, biraz gösterebilirim.
Hepsini katlayacağız.
Tamam gel yanıma.
Şöyle katlıyorum arkadaşlar ben.
Görünmüyorsun ki.
Görünüyor.
Kızım yanıma gel. Semoş.
Yok yok.
Şöyle tam olmadı ama. Evet şöyle katladım.
Şimdi ne yapıyoruz? Uçak mı yapıyoruz? Duymadım mı?
Evet katladım.
Yani yanlış yerden şey yapmışız.
Şuradan bantlamamız gerek. Şöyle arkadaşlar tekrar bantlayacağız maalesef.
Ben çıkartayım mı?
Şuradan.
Ama fark etmez ki ha oradan ha orada aynı yer.
Hayır çıkartma. Ama işte bu geminin bir sorunu işte.
Hadi.
Şu ucu şey olması gerek. Şurayı ay yine yanlış yapıştırıyorum.
Biraz sinirli gözüküyor.
Arkadaşlar yine dondurmam gerek. Evet arkadaşlar katladım. Şöyle.
Gel tutalım Semoş.
Şöyle katlayacağım.
Gel yanıma.
Bir saniye bırakır mısınız?
Ha, olmuyor mu daha? Dur olmamış.
Durun durun.
Gel.
Bırakın. Ben halledeceğim o kısımları. Şöyle katlamayı.
Bak açılıyor.
Arkadaşlar bir saniye buralara en iyisi müzik ekleyelim. Sesimiz duyulacak ama bir müzik ekleyelim bir saniye. Evet arkadaşlar şöyle.
Gel.
Çavuş gel. Orada müzikle uğraşıyor.
Aa, vallahi güzel.
Tamam.
Şuraya bir kere kızım.
Koyalım.
Dede de bana kızmasın ama. Desin ki yani üçü bir. Görünmüyorsun.
Ne bileyim canım istemiyor.
Bir kere görüneceksin gideceksin.
Göründüm göründüğüm kadar.
Hayır benim yanımda görünmedin ama. Bir kere kızım kalk şuraya gel. Ayağa kalk. Bir kere görün.
Ha.
Göründüm işte. Daha ne istiyorsun?
Aa.
Ay arkadaşlar.
Yüzünü göstermedin ki. Aa o ne oluyor? Gemi mi?
Evet.
Ay süper yardımcı olayım.
Evet, yardım etseniz sevinirim.
Evet.
Time.
Böyle uçak yapıyorduk. Pardon, gemi de yapıyorduk böyle. Evet.
Sen daha iyi biliyorsun Türkan teyze. Ben daha yeni öğrendim yapmayı.
Reklam gelirse özür dileriz arkadaşlar.
Evet. Arka fon müziği eklemeyi beceriyorduk, biliyorduk ama arkadaşlar şimdi şey oldu, bozuldu o arka fon müzikleri.
Evet, böyle çocuk modu falan ayarlayınca şey oldu.
Evet, bozuldu. Ama ben artık çocuk modundan çıktım. Yani yorumlarınızı görebiliyorum.
Ama yine de olmuyor.
Evet, maalesef. Şöyle yapıyoruz.
Nereden biliyorsa çocukların kullandığını.
Ne bileyim.
Video çalışıyor mu?
Evet.
Evet.
Yapamıyorum.
Hayır.
Türkan teyze şunu şuradan katlar mısın sana zahmet?
Nerede?
Hani uçak, ay gemi yapımında.
Yalnız yarısına kadar çalmış müzik.
Şuraya kadar.
Hayır öyle değil, öyle değil. Sen öyle mi yapıyorsun?
Öyle sonra da o tarafını yapacağız.
Evet doğru. Tamam sen öyle yap. Bunu öyle. Tamam sen yap Türkan teyze, ben daha yapamayacağım.
Ben öyle biliyorum.
Çok zor yapılıyor.
Evet arkadaşlar.
Sinan Bey.
Bir saniye, babamı çağırıyorlar.
Gelsin göstersin, ben de unutmuş olabilirim.
Çok kötü oldu arkadaşlar. Çok kötü. Ya. Baba.
Yapamadım. Dondurdu dondurdu gel.
Dondurmadım daha. Evet, dondurmadım.
Aa.
Arkadaşlar biz bu kağıtla yapamadık. Bu kısma gelip geliyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey yaptım. Türkan teyzem de birazdan geliyor. Bir saniye. Arkadaşlar şöyle yapıyorum ben. Sonra burayı da aynı şekilde yapıyorum. İnşallah güzel bir şeyler olabilir.
Ve buradan biraz gözüküyor.
Bir saniye.
Kaç kameradan kaçalım arkadaşlar.
Türkan teyzemi de bekliyorum ya. Neyse.
Neyse dur şarkıyı aç.
Şöyle bunu ne yapıyorduk arkadaşlar?
Açtım.
Ha, yine böyle katlıyorduk. Şöyle bir şeyler oldu. Şöyle yapabildik arkadaşlar. Böyle oldu anca. Şöyle bir gemi. Hemen buraya da Boncuk Kitiy TV Deniz Yolları yazalım. Evet arkadaşlar, size kameradan dolayı ters gözükebilir ama ben düz yazdım. Boncuk Kitiy TV Deniz Yolları. <laughs> Neyse bir saniye, ben Türkan teyzemi bekleyeceğim ve dev uçak yapımına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi uçak yapacağız dev. Onun için bir tane karton kullanacağım. Yine. Evet arkadaşlar.
Like atın mı diyorsun?
Evet.
Arkadaşlar bu arada Türkan teyzemin kanalına abone olursanız da çok sevinirim. Videonun sonunda onu da buralara bir yerlere koyacağım İnşallah yapabilirsem. Onun kanalının adı da Türkan'ın Mutfağı. Oradan da yemek tarifleri alabilirsiniz. Ama mercimek çorbası var tek şu anlık. Evet. Arkadaşlar uçağımız da hazır sayılır. Evet, bu da Boncuk TV hava yolları.
Gözükmüyor. Neyse arkadaşlar, yaptık. Şimdi sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, güzel yorumlar yazmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kal.
Bye.
Bye. Hoşça kal. Bitti.